Arkadaşlar, size bir haberim var son dakika. Görmüş olduğunuz bu balık, büyük olan Challenger balığımız. Bu bıçak balığımızı ağzından çıkardık. Yemeye kalktı. Biraz örselendi durum. İnşallah bir şey olmaz. Yani yirmi santime yakın bir boyu var. Küçük balık da değil. Bunu ağzından az önce kusturdum. Canavarlar çok şaşırttı beni. Aç da bırakmıyorum ama yani Allah'tan o anda anı anına yakaladım. İşte balığımızın hali, neyse ki herhangi bir ciddi sorunu yok gibi. Challenger'ın ağzından adeta çıkardık. Nasıl çıkardık? Cama vurdum, işte yem attım. Patırdı kütürtü yaparken kendi de kustu. Şu kuyruğunun şu ucu son iki yuvarlak şu şu kadar ucu dışarıdaydı. Hepsini almıştı.